Merhaba arkadaşlar, HOBİHANE ŞENTÜRK kanalına hoş geldiniz. Bugün size ufak bir sürprizle karşılaştım. Ufak değil de bayağı birden beri karşılaştığım bir sürpriz. Burada benim su perilerimi ben tükendi zannettim. Hem gıda takviyesi olarak balıklarıma verdim. Hem sağ solda isteyen arkadaşlarıma verdim. Yani dedim adam akıllı tedarik edemedik. Soylarını kontrol ettiğimiz için dedim o beğenimizde tükendi dedim. Ama ne hikmetse buradaki bulunan mosumuzun içinde yumurtaları kalmış. Ben de onu olduğu gibi kaldırmıştım. Burada ufak bir kabım var. Onun içine atmıştım. Hatta şurada da neydi o? Pisliği bitkisi mi? Piske bitkisi mi? Bir bitki var. Arkadaşım verdi sağ olsun. Hatta 2-3 tane de öyle var. Değişik bitkiler de var. Yani soyları bitti zannettim ama soyları bitmemiş. Bir abim de diyordu bak bunlar kolay kolay tükenmez. Bitti zannedip sularını falan boşaltma. Geniş bir kapta bakıyorsan ya da bitkili olan bir yerde bakıyorsan atma diyordu, bunlar yandan çıkar. Gerçekten dediği gibi çıktı yani. İlk başta 2-3 tane gördüm, ölür dedim. Ölmedi. Cam kenarında duruyor böyle. Şöyle cam kenarında yarı gölgelik yarı güneşlik. Bunların herhangi bir takviye falan yapmıyorum, besin takviyesi. B12'dir ya da başka bir şey, herhangi bir şey vermiyorum. Güneş sayesinde suda yosun oluşuyor. Bunlar o yosunları kendi gıda takviyelerinde yiyorlar. Herhangi bir şekilde bir şeylik falan görmedim. Yani tedarik etmek isteyen arkadaşlar varsa ya da sağdan soldan tedarik ederlerse o böyle yaz aylarında yarı güneşli yarı gölgelik yerlerde değerlendirebilirler. Ne fazla güneş görecek böyle. Yarısı gölge olacak. Yarısı şey. İçinde biraz böyle su havalandırması. Yeterli. Maksat suda hafif bir sirkülasyon olması. Bu onlar için normal göl hesabı şeklinde takılıyor olması lazım.
Normal bu su perilerin çıktığı bölgeleri de araştırdım. Yani şeyimi de yaptım, biraz araştırmamı da yaptım. Yani gördüğüm gibi hatta bazı göllerde falan da çıkıyor. Bursa'nın birkaç gölünde falan denk geldim. Toplayacaktım, unutunca kalıyor. Yani sizlere de tavsiye ederim, su perisine merakı olan, lepistesleri, cikletleri olan arkadaşlar. Yani bu şekilde ufak bir su perisi üretim kabı yapabilir. Yaz ayları için geçerli bu. Kışın içinde ona göre yine bir özel videosu gelecek. Kış aylarında nasıl bakılır diye. Bunu kısmet ederse bunları yeniden bir üretim şekline almayı planlıyorum. Balık olarak elimde yok ama karides beslediğim için başka bir şekilde değerlendiririm. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ufaktan ufaktan takılıyorlar. Beni izlediğiniz için de teşekkür ederim. Hayırlı hobiler dilerim.